Merhaba arkadaşlar. Çeviri anlatımıyla birlikteyiz. Ali dikkatli bir şofördür. Ali'nin dikkatli bir şoför olduğundan bahsederken Ali is a careful driver. Arkadaşlar, am is are yani be ile beraber sıfat kullanır. Zaten ismi de sıfat niteler. Ali dikkatli, dikkatli bir şekilde araba kullanır derken bu sefer araba kullanmak fiili niteliyoruz. Araba kullanmak fiili nitelerken normal fiille beraber zarf kullanır. Ali drives careful ve zarfın da sonunda ne oluyordu arkadaşlar, hatırlayalım. Genel itibariyle L Y olmaktaydı. Ali çok dikkatli bir şofördür. Ali is a very careful driver. Buradaki very sözcüğü arkadaşlar sıfatı niteleyen zarftır. Ali çok dikkatli araba kullanır dersem de Ali drives very carefully. Bu sefer very sıfatı değil de kendisi gibi başka bir zarfı niteliyor. Uzun lafın kısası yapmak gerekirse zarf en çok fiili, sonra sıfatı, sonra da kendisi gibi başka bir zarfı niteleyebilir. Yorgun gibi görünüyorsun. You look tired ya da you seem, appear to be tired. Burada to be opsiyoneldir arkadaşlar. İster kullanın, ister kullanmayın. You seem tired yerine you seem to be tired diyebilirsiniz. Babana benziyorsun fiziksel görünüm olarak derken arkadaşlar, you look like your father. You look like your father. Ardından isimle beraber look like kullanır. Ali dikkatli görünüyor, dikkatli birine benziyor. Ali looks careful. Evet. Ali dikkatli görünüyor, dikkatli birine benziyor. Arkadaşlar, look'tan sonra e, bu fiil olmasına rağmen zarf değil de sıfatla kullanılan az sayıda, biz bunu kılçık diye anlatırız dersi arkadaşlar, fiilden biridir. Look like ise isimle kullanıyor. Ders sıkıcıydı. Dünkü dersten bahsedelim arkadaşlar. The lesson was boring. Evet. Sıkıldım. Evet. Özne iş yapıyorsa ing olanı, sıkan ne ders? Özne işten etkileniyorsa o zaman da arkadaşlar ed'li olanı. I got bored. Bulgaristan gelişmekte olan bir ülkedir. Bulgaria is a devam etmek vurgulanıyorsa arkadaşlar developing country. Halen daha gelişiyor. Eğer devam etmektelik söz konusuysa ing olan Bulgaristan gelişmekte olan bir ülkedir.